Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zehirli bomba oynuyoruz.
Arkadaşlar. Asya yaklaş. Asya yaklaş.
Asya tıkınma kaç.
Irmak biraz <laughs> Irmak biraz buraya yaklaş.
Anası ne?
Asya sen de buraya yaklaş.
Aa, şeyim girdi, şunum girdi şöyle.
Biz neden aşağıda duruyoruz demeyin. Irmaksız çünkü oturak.
Ne gel?
Bizimkisi ise sandalye. Oturak dedim lan.
Ben onlardan biriyim de arkadaşlar.
Aynen. <laughs> O bizim büyüğümüz gibi. Ama normal. Hadi lan zehirli bomba.
Onlar arkada avlar var.
Ben saçıyorum. Arkanızı dönün. İlk zehirini sık.
İnşallah boğazında kalır. <laughs>
Irmak buraya bakmayın.
Asya bakmıyor değil mi?
<laughs> Tamam.
Asya bakmıyor değil mi? Seçtim ben. İlk ben sonra ben.
Tamam. Ben koluma bir tane alayım.
Dön kız.
Aa, bu demek kolam. Başka bir şey değil.
Seçtim.
Asya şimdi sen. Sen seç. Bir aynı, üçümüz de aynı şeyleri seçiyormuşuz.
Seçtim.
Tamam. Ben bunu yiyeceğim.
Güven.
Kim benimkisini yedi lan?
Güvendesin. Ben yemedim. Aa, elinde saklıyor. Buraya koyacaktın deli.
O benim aslında. O da benim. Tekrardan yapıyorum.
O da benim.
Aa, tamam.
<laughs> İlk ben.
İlk ben seçiyordum ama.
Dön arkana lan.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Evet sıra ben. Dön arkana. Ay öne doğru gidiyor der.
Ben saçımı sokacağım. Aa.
Seçtim.
Sıra bende.
Var mı?
Bakmayın. Ha sen de mi?
Sıra ben.
Ben seni seçtim zannediyorum.
Seçtim.
Bu arada kanki kanki piknik yapıyoruz. Evet ilk ben. Bir de benimkisini yemişim şaka. Güvenli miyim?
Güvendesin. Sen?
Ben güvenli miyim?
Güvenli.
Şuradan aldım.
Güvenli miyim? Ye. Güvendesin.
Güvendesin.
Dur daha ya.
Güvende değilsin. Burayla. Özellikle de bu köşeyi seçtim. Evet sen şimdi oyundan çıktın. Biz Asya ile devam ediyoruz.
O zaman ben sıkılabilir miyim?
Hı hı. Bu arada sırada bundan da yiyebilirsin. Zaten benimkisi gitti. Sen yedin mi? Hı? Zaten benimkisi gitti. Sen nasıl oynayacaksın? Ha ben onun ikisini şey yapacağım.
Tekrar seçeceğim tekrar.
Ha ben tekrar mı seçeceğim?
Hı hı.
Tamam.
Hı, seçeceğim.
Seçtim.
Yan tarafta tadilat yapılıyor.
Tamam seçtim. Binanın önünde piknik yapıyoruz bu arada. Şöyle göstertebilir miyiz?
Aa, seçti.
Bir saniye. Bura böyle.
Ben bir cipsiyim.
Arkada da şöyle halımız var. Lan Irmak oradan göstersene, ben buradan göstertemiyorum. Sinekler de tabii peşimize doldu.
Arkadaşlar burada burada.
Bu arada iki poşet 400 lira tuttu.
<laughs> Burada. Arkadaşlar iki poşet 850 lira tuttu.
Hadi.
Ama canımıza doydu. Bir tane bomba yiyebilir miyim?
Ha ye.
Arkadaşlar aslına bakmayın, yanımızda şarkı çalıyor bir tane arabadan.
Hadi Asya seç.
Ben de miyim?
Ye. Güvendesin. <gasps> Şunu seçmiştim. Onu mu seçmiştin? O zaman sen tekrardan seç. Ben o sırada şu uzun şekeri yiyeyim. Seç tekrardan sen. Neden?
Zehirlendin mi sen?
Hayır, Asya kendisini yemiş. Asya tekrardan seç.
Annem indi.
O zaman kazanan ben oldum. Bitsin artık.
Anne gel.
Hadi görüşürüz.